Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. J B L Clip beş taşınabilir Bluetooth hoparlör üç bin yüz yirmi dokuz lira. J B L Go dört Bluetooth hoparlör ise bin dokuz yüz seksen dokuz lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına üç taksit fırsatıyla. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Zalewski ile ilgili şöyle soru işaretleri var insanların akıllarında. Genel olarak böyle bir transferle ilgili eleştiri şeyinde. Roma'da A takım oyuncusu altyapıdan çıkıyor. A takım oyuncusu olduğundan beri işte iki, iki, iki buçuk sezonu falan var. Toplamda iki golü var. Yanlış bakmadıysam. Yani gol sayısı oldukça e, düşük deniyor ve e, şöyle bir e, yorum yapılıyor. Ben şimdi Sara ile ilgili şunu düşünüyorum mesela. Sara'nın geriden e, top alıp oyun kuran biraz daha Inter'deki Hakan Çalhanoğlu modelini oynayabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten Inter'den e, Okan Hoca'nın feyz aldığı falan söyleniyor. İşte bir ay önce İtalyan basınına verdiği bir röportajda Inzaghi'yi ve Inter'i çok beğendiğini, çok iyi futbol oynadığını ve onların e, sistemini antrenörleriyle birlikte tartıştıklarını ve kafa yorduklarını falan söylüyor. O yüzden Inter'den alıntılar olmasını bekliyoruz bu üç beş ikide.
Aha.
Şimdi ben Sara'nın da Hakan Çalhanoğlu rolünü iyi yapabileceğini düşünüyorum. Ama orada şöyle bir handikap çıkıyor. Sara geçen sene on beş tane gol atan bir oyuncu, on dört tane gol, on üç tane asist falan yapan bir oyuncu.
Tabii.
Ve en iyi yaptığı şey işte ceza yayına yaptığı geç koşulardan oradan çıkardığı şutlar veya paslar, gol pasları. Onu Hakan gibi derin oyun kurucu haline getirirsen o gol sayısını herhalde yarı yarıya falan kaybedeceksin en aşağı.
Tabii.
Ve işte kanat bek olarak Zalewski atıyorum çok atmıyor. Ee, veya Jakobs da oynasa kanat bek o da atmıyor. Onun da skoru yok.
Hı hı.
Ee, işte Demirbay yaptın üçlü de diyelim sol iç pozisyonda, o da çok fazla şey değil. Torreira, Sara'yı derin oyun kurucu yapsan, Torreira'yı sekize çıkarsan onun da e, skor yükü çok fazla yok. Barış yapar biraz. E, Osimhen yapacak. Icardi yapacak. Yani şöyle deniyor. E, Zaha artı Kerem'in yaklaşık kırk gollük bir gol şeyi var. Yapmışlığı var geçen sene.
Hı hı.
Bu takımda hani Osimhen yarısını yapsın, yirmi tane de Osimhen atsın diyelim. Geri kalan yirmi gol kime paylaştırılacak gibi bir yorum var. Şimdi bu yorumu herkes yapıyor bu arada. Ee, daha doğrusu sen de çalıştın işte profesyonel takımlarda falan herkes sezon öncesinde tahtaya yazıp bunun şeyini çıkarıyor. Fatih Hoca yapıyor muydu bilmiyorum da mesela işte Önder Hoca yapıyor. Bizim Hikmet Hoca, ha Hikmet Hoca yapıyordu.
Gol dağılımını yaparsın tabii.
İşte bütün e, neredeyse
Hayal ettirdiği golleri bir kafanda çizersin yani.
bir yazarsın tahtaya değil mi?
Tabii.
Ben mesela bu e, gol çıkarma işine hiç e, şey yapmıyorum. E, kafamda oturmuyor. Niye oturmuyor biliyor musun? Çünkü böyle şeyleri topladığın zaman e, iki kere iki dört etmiyor bence futbolda. Bunu da en çok şeyden anladım. iki bin on bir on iki sezonu Galatasaray kadrosu. dört dört ikiye döndü ya Fatih Hoca.
Evet.
Bak şimdi onu yazdığın zaman Elmander hiçbir zaman otuz gol atmaz. Yanında Necati geldi işte ikinci yarıda. O da böyle otuz golleri bulan bir adam değildi. Emre Çolak dört dört ikinin şeyde sol için e, sol kanadında beş altı tane atar en fazla. Selçuk İnan frikikten falan attı tabii, uzaktan uzaktan attı o dönem. Melo Melo da normalde on tane atmaz ama takım oynayınca e, sağda Engin Baytar, o da atmaz.
Destek veriyor.
Ebo'ya atar sağ bek ama beş altı tane atar. Sağ bek kaç tane atacak? on iki tane, on beş tane gol atmasını beklemezsin sağ bekten. Sol bekleri yere var. Stoperler bile atmaz normalde. Ujfalusi artı Semih oynuyor. İkisi de kısa stoper. İşte kornerde mesela Abdülkerim kadar atmazlar altı yedi tane, değil mi? Ama o takım abi en skorer Galatasaraylardan bir tanesi oldu. Çünkü ben şuna bağlıyorum. Eğer sen takım oyununu oturtursan, takım oynarsa, ataklar bulursa o skor beklemediğin adamların hepsine artı iki, artı üç ekliyorsun. Takım oynarsa. Mesela Galatasaray üçlüye döndü. İşte Zalewski atmaz, Torreira gol atmaz falan deniyor ya. Evet öyle. Ama sen o baskıyı kurduğun, kurduğun zaman, o dominant oyunu yakaladığın zaman artı altı tane korner atıyorsun. O zaman artı iki Davinson atıyor, artı iki Abdülkerim atıyor falan. O kornerlerin e, skora dönüşümü oluyor. İşte Icardi daha çok atıyor. İşte Mertens oynatırsan atıyor. İşte Osimhen falan. Mesela o Galatasaray'da Melo ondan fazla gol atmıştı abi. Yani normalde Melo'ya on plus, on plus yazmazsın normalde on tane gol atar Melo'ya yazmazsın.
Önemli olan burada dengeyi sağlamak. Tam tersini düşün. Tam tersini düşün. Yakın tarihten örnek vereyim. Young Boys maçında kaç tane skorer vardı? Kağıt üzerinde Galatasaray'da.
Dolu.
İlk on bire yazdın. Her-, herkes skorer de orta sahalar dahil olmak üzere.
Aynen.
Sara mesela orta sahalardan biri, o dahil.
Evet. Doğru.
Kanatlar, çift santrfor, herkes skor yapan adamlar.
Doğru.
Batu Şahin'in dakika başına inanılmaz skoru var ama sen bir oyun oturtamıyorsan, dönen topları kazanma fikrin yoksa, yakın oynayamıyorsan, istersen bin tane golcün olsun, bir sonucu yok. Burada da o dengeyi sağlaması önemli Galatasaray. Belki o dengeyi sağladıktan sonra Zalewski'den be-, başka bir şey, başka hikaye izleyeceğiz. Ee, ki mesela Zalewski şu oyuncu olabilir. Mesela az önce Jakobs'tan bahsettin ya. Ben Jakobs'u sol stopere yazarken aslında oyuna da katılan bir sol stoper olarak hayal ettim.
Hı hı.
Yani şöyle, hatta bunu serbest sekizde daha Zalewski yokken Jakobs'u değerlendirirken şunu söylemiştim. Bence kanat beke, sol kanat beke daha becerili bir oyuncu eklenmeli. Hani içeride devrilecek, buradan destek verecek sol stopere belki önüne top bırakacak, biraz daha oyun kurulumuna katılacak bir oyuncu. Hani çizgiye basan bir oyuncu yerine daha oyun kurulumuna katılan, daha merkeze de hareket eden bir isim olabilir diye. Zalewski aslında profil olarak buraya biraz daha yakın.
Evet. Doğru.
Ha ne kadar yapar, ne kadar yapamaz onu maçlarını izledikten sonra değerlendiririm ama profil öyle yani. Sağ ayağını kullanan, içe devrilen, devrildikten sonra şut atmaya çalışan, kilit pasla bıra- bırakmaya çalışan, dribling özelliği olan bir oyuncu.
Doğru.
Burada mesela de facto bir şekilde Jakobs'u sol bekmiş gibi de kullanabilirsin. O dinamizmi var çünkü. Dahil edebilirsin bir anda. Çok alanda hücum edebilirsin. Burada önemli olan yani Galatasaray'ın takım yapısını kesinlikle oturtması.
Icardi ve Osimhen'le zaten ciddi bir skor yükü gelecek. Ama mesela Ebimbe de enteresan bir oyuncu eğer gelirse. Sağ iç pozisyonunda çok beklenmedik skorlar yapabilir. Çünkü ceza sahasına girişleri falan bayağı var. Şut becerisi de fena değil. Kendisi de yaratabilir dribling üstüne atacağı şutlarla. E Barış Alper diyelim şuradan bir kenar orta geldi. Osimhen Icardi'den sekti. Arka direkte Barış Alper var.
Evet.
Yani daha demarke pozisyonuna gelen bir oyuncu. Burada aslında gol dağılımı olabiliyor. Önemli olan burada oyun kurulurken eksik olmaması takımın, karşılarken eksik olmaması. O yüzden buna kafa patlatmak lazım. Ona kafa patlatınca da Galatasaray'ın üçlü orta sahaya dönme fikrini daha olumlu buluyorum ben. Çünkü Ebimbe'yi ben biraz böyle hayal ettim. Dediğim gibi Barış Alper varken zaten kanat bek olarak gelmiyordur. Sağ iç rolü için geliyordur. Hem dinamik hem bütün iki ceza sahası arasını kullanabilecek.
Hı hı.
Sara konusunda kesin katılıyorum. Ben de hatta yine aynı videoda şundan bahsettim. Eğer bir tane oyuncu oyun kurucu rolünü alacaksa Kerem Demirbay alması daha mantıklı. Çünkü bu özelliği var yani uzun top gönderme, oyunu Regista gibi oynayabilecek özellikleri var. E, çünkü Inter'de şu atlanıyor. Ha, evet Hakan Çalhanoğlu oyun kuruyordu ama sağında solunda iki tane dinamik sekiz numarayla oynuyordu.
Hı hı.
Şimdi Sara'yı oraya çektiğin anda Kerem Demirbay'ı içe çekeceksin. O dinamizm onda yok. Biraz sınırlı kalabilirsin orada. Ama Torreira Sara iki tane dinamik oynayacak. İşte Torreira biraz daha savunmacı. Sara
Ebimbe gelirse belki işte Ebimbe Sara içleri Torreira altı gibi yapılabilir.
evet şeyde Avrupa'da hani oynanırsa böyle daha mantıklı.
Evet.
Avrupa'da yok ya Ebimbe.
Evet, doğru, doğru.
Demirbay, Torreira, Sara üçlüsü daha doğru geliyor bana. Bence Avrupa'da Jelert sol kanat bek de denilebilir. Ee, ki hatta şu formasyonda artık tek yer orası kaldı gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, Galatasaray ben zaman zaman o örneğini verdiğin dört iki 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 formasyona dönebileceğini düşünüyorum bu arada. Zaman zaman görebiliriz onu. Çünkü Jakobs bütün çizgiyi kullanacak bir oyuncu. Bence Barış Alper'i öyle bir rolde sağ bekte bütün çizgiyi kullanacak sağ bek. Ümit Davalı gibi kullanabilir.
Hı hı.
Ee, ama orada da çok Jelert'e yer açılmıyor. Yani Jelert şu anda bek olarak zor bu fizik gücüyle.
Evet. Evet.
Ee, Zalewski gibi kanat bek oynayabilir ki o şey var aslında. Varyeti falan yapabilen bir oyuncu. Belki Avrupa'da yine Jakobs sol stoper, Jelert sol kanat bek olabilir.
Evet. Yani çok da değişiklik oluyor aslında. Galatasaray mesela Fenerbahçe ve Beşiktaş sekiz transfer yapmıştı. Galatasaray beş transferdi. Şimdi bunlarla birlikte gelirse gene Galatasaray'da yedi sekizleri falan yedi, yediyi buluyor her ikisi de gelirse.
Bir de oyun formatı komple değişecek.
Ve hepsi yani çoğu da Eylül, yani Osimhen, Jakobs ve işte Ebimbe artı şey, yani yarısından çoğu Ağustos bitti, yani yeni geliyor yani.
Evet.
Orada hepsinin Eylül'de bu kadar çok değişiklik yapılması tabii Galatasaray için zorlaştırıcı taraf da o. Çünkü şimdi milli aradan sonra hemen Rize artı Antep artı Fenerbahçe hızlı bir şekilde çok, ya bu değişimin çok hızlı bir şekilde yaşanması ve oturtulması lazım.
Evet. Ki belli ki dediğim gibi Icardi'de beklenmeyecek yani. Üçlü formasyon dönülmesi için. Ya Icardi, Icardi gelince bakarız değil şimdiden bir şey var, hareket var.
Yani Mertens o şey e, Mertens Batshuayi'li falan bile başlayabilir. Yani Osimhen hemen Rize maçında direkt on bir mi başlar? Bence ikinci yarı girer. Yani e, Öyle tahmin ediyorum. Yani direkt ilk on bir yani şeyde bile, yani çünkü bir süredir oynamıyordu. Nijerya'da bile, milli takımda bile yetmiş ikide falan girdi.
Hı.
Yani bir herhalde kırk beşte, ikinci kırk beşte görürüz. Antep'te oynayamıyor zaten. Çünkü o transferlerden önceydi o maç.
Hı. Evet. Erteleme.
Ve ondan sonra da Fenerbahçe. Yani çok da bir şey yok. Bence Mertens Batshuayi'li başlayıp Fenerbahçe maçında işte Osimhen'i ilk on bire yerleştirmek için bir, bir süre alır yani orada.
Olabilir.
Ama çok da zamanı yok Okan Hoca'nın.
Evet.
Bakalım neler yapacak.
Bakalım yeni transferler eklendikten sonra zaten daha net bir şekilde konuşuruz önümüzdeki maçlarda.
Evet. Evet.
<laughs>
Ya boş kaleye atamadım be kardeşim. Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim kırk kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak. Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.